E, Haluk Bey, psikolojik e, bozukluk güçsüz insanlarda mı olur?
Evet, bu, bu çok güzel bir soru bence. Çünkü yaygın bir şey, yanlış anlama. E, toplumsal olarak e, böyle e, geniş e, insan grupları genellikle böyle düşünmeye yatkınlar.
Evet.
Yani insanlar düşünüyorlar ki bazı insanlar çok güçlü, onlara hiçbir şey olmuyor. Bazı insanlar da zayıf ve hastalanıyorlar. E, böyle değil. E, yani psikiyatrik hastalıklar tıpkı şeker hastalığı gibi, kalp hastalığı gibi, beyin tümörleri gibi birer hastalıktır. Ee, tabii bazılarımız doğuştan daha yatkınız. Yani genetik olarak ailemizden aldığımız.
Psikolojik bu da mı genetik? Ben hep <laughs> doktorlarımıza diyorum ki bu da mı genetik?
Tabii ki. Evet, evet, evet.
Yani psiki- psikolojik de aynı şekilde.
Tabii psikolojik, psikiyatrik rahatsızlıklar da genetik.
Genetik.
Mesela gösterilmiş bir şey var. Serotonin geri alım inhibit, e, geri alımı ile ilgili e, bir e, enzim var beyinde.
Evet.
E, bu enzimi kodlayan gen e, psikiyatrik hastaların çoğunda bir polimorfik yapı, farklı bir yapı gösteriyor. Gerçekten yapısal olarak bazı insanlar yaşam olaylarına karşı daha duyarlı. Ama bunu zayıflık olarak nitelemek doğru değil. Bu bir rahatsızlık. Yani mesela biz kalp hastalığına yatkın insanlara şöyle bir şey söylüyor muyuz? Bunun kalbi zayıf.
Evet.
Ee, bu zayıf bir kişi falan diyor muyuz? Demiyoruz.
Hayır.
Kalp hastalığı var, ailesinde kalp hastalığı var diyoruz.
Hı hı.
Veya şeker hastalığına yatkın bir kişiye bunun pankreası zayıf. Böyle bir ifade kullanıyor muyuz? Ee, ama psikiyatrik hastalıklara yakalanan kişiler için toplumun işte kişiliği zayıf, zayıf bir kişi, o yüzden oldu gibi yaklaşımları var. Bu kesinlikle doğru değil. Yani tıbbi gerçeği yansıtmıyor. Bazı insanlar olayların stresine karşı daha duyarlı, hastalık geliştirmeye daha yatkın. Bu onların zayıf olduğu anlamına gelmiyor.
Evet.
Yani yatkınlığı zayıflık, kişilik zayıflığı gibi yorumlamamız tehlikeli bir kavram. Yoksa elbette insanlar hastalığa yatkın olabilirler. Hı hı. Diğer şey de işte imansız kişiler. Hazır burada cuma namazının selası da okunurken yani imansız kişiler mi hasta oluyor?
Cuma, <laughs> evet.
Bu da yaygın olan bir şeydir. Yani özellikle dindar kişiler daha fazla bu konularla ilgililer zihinsel olarak. Yani acaba insanın inancı, imanı zayıf olduğunda mı daha fazla hasta oluyor gibi bir kavrayış var.
Hı hı.
Bu da gerçeği yansıtmıyor. Yani eğer depresyonsanız, pardon, ailenizde depresyon öyküsü yoğunsa, beyniniz depresyon geçirmeye müsaitseniz, çok güçlü bir Allah inancınız da olsa depresyona girebilirsiniz.
Evet.
Bu ona engel değil. Hatta öyle ki depresyona yüzde on beş oranında intihar riski eşlik eder. Bu çok yüksek bir orandır.
Hı hı. Çok yüksek, evet.
Yani depresyon hastalarının veya iki üçlü bozukluk hastalarının yüzde on beşi intihar ederek hayatlarına son verirler. Yani bu çok önemli bir orandır.
Evet.
Ne açıdan önemli?
Yani kalp hastalığında mesela kalp krizi geçiren bir kişinin kalp krizinden ölme riski yüzde otuz civarındadır benim bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
E bu şu demek oluyor aslında, psikiyatrik hastalar ömür boyu yüzde on beş, yani bu rakamın, rakamın yarısı kadar ömür boyu ölüm riskine sahipler. Bu durumda yani mesela bir kalp krizi geçiren hastayı nasıl ambulansa koyuyoruz, hızlıca sokaklarda koştur koştur hastaneye götürüyoruz. Herkes saygı gösteriyor, kenara çekiliyor, araçlarını kenara çekiyor ve acil servise ulaştırıyor.
Evet, evet.
Neden? Yaşamı korumak için yapıyoruz bunu.
Tabii.
İşte bunun yarısı kadar bir riske sahip depresyon hastaları. Yani bırakın ambulansa koymayı, hiç olmasa doktora götürelim. Doktora gittiklerinde gördükleri saygı ve işte tıbbi anlamdaki destek de bunun çok gerisinde kalıyor. Tekrar dönüyorum, deminki düşünceyle bağlantılamak üzere. İntihar düşüncesini dini düşüncelerimiz bile tümüyle ortadan kaldıramaz. İman, inanç gibi konular da intihar düşüncesini tümüyle ortadan kaldırmıyor. Bütün semavi dinlerin, yani Hristiyanlık, Yahudilik, Musevilik ve İslamlığın, Müslümanlığın intihara karşı olduğu biliniyor.
Evet.
Budizm'de bu konu açıklığa kavuşmuş değil ama bu kitabi dinleri, semavi dinlerin intihara karşı tutumu çok nettir. Bununla birlikte şunu bilmemizde fayda var. İntihar bu hastalıkların bir parçasıdır, İntihar düşüncesi. Dolayısıyla bu düşünce ortaya çıktığında dehşete kapılacak, ben inançsız mıyım vesaire diyecek bir şey yok. Bu hastalıklarda, depresyon için söylüyorum, yüzde altmış yetmiş civarında intihar düşüncesi, eylem değil, düşüncesi eşlik ediyor. yüzde kırk beşlere varan girişim var.
Evet.
Yani iki üç hastadan birisi girişimde de bulunuyor. Ama yüzde on beşi de başarıyor. Burada din ve iman ve bu konudaki inanç sadece bir düzeyde azaltıcı faktördür. Tümüyle ortadan kaldıramaz. Pekala e, inancı konusunda hiç şüphenizin olmayacağı çok samimi, dindar vesaire insanlar da intihar edip ölebilirler. Bu bir şey değildir. Onların inançsızlığını göstermez. Bu konudaki e, yorumlar çok e, kınayıcı, aşağılayıcı, dışlayıcı olabiliyor. Buna dikkat. Diğeri de aynı, yani siz zayıflık üzerinden sordunuz.
Hı hı.
Bir zayıflık mı dediniz?
Evet, evet.
Çok doğru. Asla bir zayıflık değil. İntihar bir hastalık belirtisidir. Çok ciddi bir süreçtir. Beynin adeta otomatik olarak devreye giren bir programıdır. Dolayısıyla intihar düşüncesi olanlara karşı acımak falan değil, tıbbi önlemleri almak gerekir. Tıpkı kalp krizi geçirmekte olan bir kişinin işte E K G'sinde S T'lerin çökmesi gibi böyle kötü bir sinyal olarak algılayıp önlem almak gerekir.
Evet.
Asla zayıflık değildir psikiyatrik hastalıklar.
Peki depresyon